Hmm, yanarsın. Çok sıcak Tori, yanarsın. Soğusun, ben sana vereceğim. Hoş geldiniz. Evet, bugün sinema canavarı için stüdyoyu kurmaya üşendim. O yüzden sizi kitap okuma köşemde misafir edeceğim. Umarım memnun kalırsınız. Her zaman olduğu gibi dört tane filmim var sizin için. Burada hazırladım. İlkini az önce seyrettim. Bugün erken kalktım. Bugün tatil bu arada. Ee, o vesileyle film e, seyrederek güne başlamak istedim. Ve Nicolas Cage'in son dönemde çektiği bir sürü filmden bir tanesiyle başladım. Pay the Ghost. Bunu gördünüz mü? İzlediniz mi bilmiyorum. Yani korku filmi. Beklentim çok yüksek değildi ama çok keyifli bir film çıktı ya. Şaşırdım yani, beklemiyordum. Nicolas Cage biliyorsunuz son dönemlerde, daha önceki bölümlerde de bahsetmiştim, çok fazla filmde oynadı. Böyle acayip düşük bütçeli filmlerde de oynadı bu adamcağız. Sonradan bir makale okudum. Meğerse adamcağızın bir sürü borcu varmış ya. Emlak işine girmiş. Yani bazen ticarete girdiğiniz zaman her zaman başarılı olamıyorsunuz. Nicolas Cage de bir takım sorunlar yaşamış. İngiltere'de şato filan satın almış. Şato ne abi ya? Yani apartman dairesi al abi, niye kasıyorsun ya? <laughs> Şato almak ne oluyor? Ondan sonra da başını belaya sokuyorsun. Ama bize yaradı. Bir sürü film çekti adam. O borçları ödeyeceğim diye. Keyifle seyrettik. Bu da onlardan bir tanesi. Pay the Ghost. Burada ne oluyor? Kısaca bahsedeyim size. Her zaman olduğu gibi. Burada e, üniversitede bir profesörü oynuyor Nicolas Cage. E, bir hanımı var. Bir tane de küçük oğlu var. yedi sekiz yaşlarında. E, Halloween'de, e, New York'ta geçiyor bu arada, söylediğimi hatırlamıyorum ama e, Halloween zamanında, Halloween gününde e, annesiyle e, ufaklık dışarı çıkıyorlar. İşte kostümlerini giymişler. Süsleniyorlar. Ufaklık e, korsan kıyafetleri giyiyor. İşte klasik babası e, çok yoğun çalıştığı için onlara eşlik edemiyor falan ama son anda adam yetişiyor, geliyor. O da kovboy kıyafetleri giymiş. E, kapıda karşılıyor onları. Hadi diyor, şurada festival var. Ben de yarım saat seni oraya götüreyim diyor. Annesi diyor ya çocuğun yatma vakti geldi zaten de geç kaldım filan. Klasik aile sohbetleri biliyorsunuz. Yani <laughs> eğer bir aile içindeyseniz, babaysanız, anneyseniz biliyorsunuzdur bu tür muhabbetler döner. Adamcağız yarım saat hem çocuğun gönlü olsun hem de ben de onunla ilgilenmiş olayım diye beraber festival alanına gidiyorlar. Karanlıkta gece. Oğlana don- dondurma alıyor. Elinden tutuyor çocuğun yani. Çocuk yanında. Hiç ayırmıyor. Dondurmanın parasını ödediği sırada çocuk kayboluyor. Ya şimdi böyle filmleri var ya.
Keşke on yedi on sekiz yaşında, yirmi yirmi beş yaşında, yani evlenmeden önce seyretmiş olsam işte film diye seyrederim ama yani ebeveyn olduktan sonra adama çok zor geliyor ya. Yani o çocuk kayboldu ya. Yani ben de kayboldum ya. Yani mahvoldum seyrederken. Çok kötü hissettim. Bir de maalesef film seyrederken böyle empati e, yeteneğim üst seviyeye çıkıyor. Çok lazımmış gibi. Ya abicim film seyrediyorsun. Eğlenmek için seyrediyorsun. Niye kasılıyorsun? Ama yani çocuk kayboldu. Kafamdan aşağı kaynar sular döküldü. Kulağımı ısırma Tori. Usludur. Neyse. Ve film orada başlıyor. Filmin ismi nedir? Hayalete Öde. Pay the Ghost. E tabi bundan sonrasını söylemeyeceğim. Ne olduğunu. Hangi hayalet? Hayalet mi kaçırdı çocuğu? Veya yani e, hayalet sadece bir söylem mi? E, bir kod isim mi? Bilemiyoruz ama e, vay be. Yani satın alırken dedim ki bu herhalde yine o düşük bütçeli e, Nicolas Cage filmlerinden bir tanesi. Ama öyle değilmiş. Bu yüksek bütçeliymiş. Yanlış anlamadıysam e, bu eşini oynayan kız The Walking Dead dizisindeki e, o polis çocuğun, e, şerif çocuğun, e, polis miydi, şerif miydi? O ana, ana Rick'ti galiba değil mi ismi? İşte onun hanımını oynayan kız oynuyor. O da güzel oynuyor. Yani filmin kadrosu çok iyi. E, iyi bir korku filmi. Yani e, hem gerilim hem korku. E, mistik böyle işte nasıl diyeyim? Siz Türkler nasıl diyor? Supernatural olaylar oluyor. Yani doğaüstü olaylar oluyor. Yani hep ilk önce İngilizcesini hatırlıyorum, sonra Türkçesini hatırlıyorum ben de var. Neyse en azından hatırlıyorum. Doğaüstü olaylar söz konusu ve doğaüstü olaylar biliyorsun bilinmeyen olaylar oluyor. E, o zaman da rahatsız edici oluyor ya. Yani seyrederken bayağı bir kasıyor. Nicolas Cage, Pay the Ghost, Hayalete Öde'yi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu bölümün ilk filmi bu. İzin verirseniz şu çaydan bir yudum alayım. Sen sakın eksik kalma, tamam mı? Hah, vallahi çok sıcak, yanarsın kızım ya. Dur, dur. Evet. İkinci filmimiz. Aa, arkadaşım Turgut buna bayılacak. Tabii ki seyretmiştir, biliyorum. Seyrettin değil mi Turgut? Altı Kurşun, Six Bullets. Türkçe'de nasıl çevirdiler bilmiyorum. Ee, ama müthiş bir Jean-Claude Van Damme filmi. Ee, aksiyon filmi.
Jean-Claude Van Damme'ın son dönemde çekilmiş iyi filmlerinden bir tanesi. Kaliteli filmlerinden bir tanesi. Ama bunda da e, çocuk kaçırma olayı var. Bunu seyrederken de empati en üst seviyeye <laughs> çıktı ve bayılacaktım yani. O kadar sıkıldım, öyle söyleyeyim. Ya ebeveyn olduğunuz zaman e, çocuk kaçırma filmlerini seyretmemek lazım ya. İnsan gerçekten kötü oluyor. Yani eğlenelim diye ekran karşısına oturuyoruz. İnsana fenalık geliyor. Ne oluyor burada? Six Bullets'ta Jean-Claude Van Damme eski bir e, paralı asker. Mercenary. Tamam mı? E, tehlikeli adam yani. Ve Moldova'ydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Moldova'da, nereden buldun Moldova'ya gittin? Adam gitmiş orada kasap olmuş. Tabii onu Moldova'da kasap olmaya götüren maceranın ne olduğunu bilmiyoruz. Yani bu, bu adamlar gizemli oluyorlar biliyorsunuz. Neyse, e, oraya e, bir tane kickboxer, küçük bir kızı yedi sekiz yaşlarında, belki on on birde olabilir. E, kickboxer e, kızı ve eşiyle beraber e, maç için geliyor oraya. Ülke Moldova mıydı ya? Neyse ya, izlediğiniz zaman görürsünüz işte, sonuçta o taraflardan bir ülke. Yani tekin olmadığı düşünülen <laughs> ülkelerden bir tanesi herhalde. Hollywood'a göre tekin sayılmayan yerlerden birisi. Adamcağız işte maç için geliyor eşiyle kızıyla, bir otele yerleşiyorlar. Ama daha havaalanında indiklerinde e, ufak kızın birisi fotoğraflarını çekmeye başlıyor. Çok korkunç ya. Çok çok kötü. Yani bunlar demek ki oluyor böyle şeyler ki filmlerini çekiyorlar ya. Neyse, otelden ufak kızı alıyorlar, kaçırıyorlar. E, tabii artık maç mı kalıyor, adam perişan oluyor, hanımı da perişan oluyor. E, işte polis rutin bütün e, şeyini yapıyor. E, konuyla ilgili dosya açıyor, araştırmasını, investigation neyse işte yapıyorlar. Ancak tabii yani o polise kaldın mı ayvayı yedin tabii, şey, şey onların bir takım prosedürleri var. Çok yani bir rutin içerisinde hareket ediyorlar. Onlar da haklılar tabii ki. Sonra birisi sanırım Amerikan konsolosluğunda bunlara diyor ki ya bak böyle bir adam var, e, paralı asker. Bu konularda iyidir. Ona gidin diyorlar. Ve film orada başlıyor. Yani dediğim gibi her zaman olduğu gibi size filmin başından birazcık bahsettim. Eğer ebeveynseniz, hele ki kız çocuk babasıysanız, yani bu, bu filmde çocuk kız erkek aynıdır da bu, <laughs> bu filmde kız çocuk olduğu için bir önceki filmde erkek çocuğu çocuğunuz varsa çok etkilenirdiniz. Bunda da kız çocuğunuz varsa çok etkilenirsiniz. Yani seyrederken insan çok kötü oluyor.
Güzel bir aksiyon filmi. Jean-Claude Van Damme tabii ki her zaman olduğu gibi on numara. Ee, kapağını şöyle bir kez daha göstereyim size. Six Bullets. Ne diyor? Artı on beş. Strong violence. Yüksek derecede şiddet içeriyormuş. E tabii yani çocuk kaçıran adamları bulduğun zaman da biraz şiddet olacak değil mi? Hele ki paralı asker kiraladıysan bir takım <laughs> paralı asker de Jean-Claude Van Damme'sa herhalde bir dünya dönecek orada. Evet, bu filmde böyle arkadaşlar. Bir film daha gitti. Şuradan bir yudum daha çay alayım ya. Tori izin verirse tabii. İçemezsin. Çok sıcak. Uslu her şey. Yani var ya, ne yersem ne o bana da. Bana da ver. Evet. Bunu da dün akşam seyrettim. Ne çok film izliyorsun diyeceksiniz. Ya hafta sonuna denk geldiğinde böyle oluyor. Texas Chainsaw Massacre, Evil Wears Many Faces. Nasıl çevireceğiz bunu? Texas elektrikli testere katili <laughs> şeytan e, birçok yüz giyebilir. Yüz derken face, öyle yüz yani. Sayıyla yüz değil. Yok ya. <laughs> Neyse, oradan bak bakayım, biraz karanlık görünüyor kapak ama şurada bir herif var yüzünde maske olan ve elinde de elektrikli testere var. Bu geçenlerde anlatmıştım bir bölümde, hatırlıyorsunuz değil mi? İki bölüm önceydi galiba Texas e, e, katilini. Elektrikli testere katilini. bin dokuz yüz yetmiş üç müydü, yetmiş dört müydü? Benden yaşıttı film. Heh, o işte. Bu onun remake, yani yeni yeniden çekimi diye düşündüm. Alayım mı, almayayım mı, alayım mı? E hadi her şeyi aldık, bir de bu eksik mi kalsın? Aldım. Tamam mı? Dün akşam da şans verdim bu filme. İyi ki de şans vermişim. Çünkü bu bir yeniden yapım değil. yetmiş üç yapım, yetmiş dört, yetmiş üç mü? Neyse. O tarihte yapılanın devamını anlatıyor ve onun bittiği yerden başlıyor. Çok güzel. <laughs> Beklemiyordum yani. Sürpriz oldu. Film güzel başladı. Ee, yalnız enteresan bir şey oldu. İlk filmi seyrederken ben mi kaçırdım yoksa o detay yok muydu? Ee, bu herifin olduğu evde kalabalık bir aileydiler ve bir kadın ve bir çocuk da varmış. Bence ilk filmde yoktu onlar ya. Yani çocuktan kastım bebek. Ee, bebeği olan bir anne var. Ondan sonra işte şerifler geliyorlar. Ee, diyorlar bu işte katil e, akıl hastasıymış bu. Genç bir çocuk bu, tamam mı? E, İlk filmdeki. Onu almaya geldik diyorlar. E, aile de vermiyor. Vermeyince e, şerif bak diyor e, başınız belaya girecek, onu teslim edin derken e, kasabanın ahalisi geliyor ve ahali şerif filan dinlemeden e, vay katil aile, hepiniz katilsiniz deyip gaza gelip e, evi ateşe veriyorlar. Ev yanıyor. Ve oradan e, anne bebeğiyle kurtuluyor.
Ama e, sadece bebeği e, oraya işte baskına gelenlerden bir tanesi hanımıyla beraber bebeği alıp götürüyorlar. Anne de orada yangında ölüyor bir şekilde. Tamam mı? Ve sonra o çocuk büyüyor. Kız çocuğu. E bundan sonra da anlatmayacağım. Evet. Filmin başlangıcı burası zaten. Filmin sadece başlangıcı. Sonuçta bu elemanın olduğu aile, o evde bir de bebek var ve e, kasaba ahalisi bu evi basıp gaza gelip de hepsini birden yaktığı sırada bebek bir vesileyle kurtuluyor dediğim gibi. E, ve ondan sonra günümüze geliyor olay. Ve olay başlıyor. Peki o öldüyse bu eleman nasıl film devam ediyor? Başka bir tane mi e, katil ortaya çıkıyor? Veyahut da o büyüyen kız mı <laughs> genlerinde olduğu için katil oluyor? Onları tabii ki söylemiyorum. Bin bir türlü alternatif olabilir. Ee, ya bir şeyler daha söylemek istiyorum bu film hakkında ama siz seyretmeden bunu söylemenin anlamı yok. Aranızda seyretmiş olanlar vardır belki. Onlarla konuşabileceğim tarz, sohbetini yapabileceğim tarz bir takım detaylara takıldım. Ve, ve de spoiler vermeden şöyle söyleyeyim. Ya bu filme öyle fantastik, inanılmaz bir hikaye yazmışlar ki <laughs> yani e, aklımı aldılar benim ya. Yok artık daha ne dedim ya. <laughs> Olacak iş değil dedim yani. Kimin aklına geliyor kardeşim bunu yazmak dedim. E, neden bahsediyorum? Söylemeyeyim. Oturun seyredin. Ama ilk önce birinci filmi seyredin. Bak tavsiye etmiştim onu. E, Texas Chainsaw Massacre. Sonra da Texas Chainsaw Evil Wears Many Faces filmini izleyin arkadaşlar. Ondan sonra da yorumlar kısmında fikirlerinizi bana iletebilirsiniz. Ben de size onunla ilgili fikirlerimi beyan ederim. Evet, son bir filmim daha var sizin için. Ama bir yudum çay alayım mı? Her film arasında bir yudum çay. İlginç. Tori bu sefer zıplamadı. Aklı başka bir yerlerde herhalde. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Buralarına bir şeyler dökmüşsün. <sighs> Evet, bak çok başarılı. Let me in. Let me in. Beni içeri al. Var ya, aferin ya. Nihayet çok şikayet ettiğim bir konu var biliyorsunuz. Nedir o konu? Bu e, Film afişinin veyahut da D V D, Blu-ray her neyse format kapağının spoiler olması. Bak bunda beni içeri alıyor. Ve ne olduğuna dair hiçbir şey yok. Şurada görebiliyor musunuz uzaktan bilmiyorum ama bir tane kırmızı gözlü bir kız var ama herhangi bir fikir vermiyor. Yani evet, korku filmi <laughs> belli ki korku filmi ama ne korkusu? Kurt adam mı? Vampir mi? Canavar mı? Kötü ruh mu? Hiçbir şey belli olmuyor. Tamam mı? O hoşuma gitti. E şimdi böyle söyledikten sonra film nasıl anlatacağız spoilersız? Şöyle söyleyeyim. Ee, bir tane küçük bir çocuk var. Böyle bir e, on on iki yaşlarında, tamam mı? Yine Amerika'da işte bir mahallede oturuyor. İşte kar kış dönemi. Ee, evet, kış mevsimi. Dışarıda kar yağıyor çünkü. Ama bu işte akşam üzeri dışarıya çıkıyor. Tek başına oynuyor. Arkadaşlarıyla çok fazla şey yok. Yani böyle bazı çocuklar şeydir. Nasıl diyeyim? Daha içine kapanıktır. Kendiyle barışıktır ve e, arkadaşları vardır ama azdır arkadaşları. Çok fazla sosyal değildir filan böyle. Ortama fazla takılmaz. Öyle bir çocuk. Kendi kendine yeten bir çocuk. E, sonra komşu daireye bir tane adam ve onun yaşında bir kız çocuğu taşınıyorlar. Ama taşındıkları gün, akşam geliyorlar bir de bu arada. Geldikleri gün eve çocuk pencereden bakıyor bunlara ve şunu fark ediyor. Kızın ayakları çıplak ve karda çıplak ayak görüyor. Çok enteresan. İlgisini çekiyor çocuğun. Ertesi gün yine aşağıda bahçede oynarken apartmanın bahçesinde kız yanına geliyor bunun. Ayaklar yine çıplak. Ondan sonra sen diyor üşümüyor musun diyor ayakların öyle. Hayır diyor, üşümüyorum diyor kız. Ondan sonra birkaç bir şeyler konuşuyorlar. Sonra çocuk, kız diyor ki sana bir şey söyleyeceğim diyor. Bak biz şimdi böyle konuştuk ama ben senden arkadaş olamam diyor. Ondan sonra <laughs> çocuk da bir şaşırıyor. Yani sen, senden kim istedi arkadaşım olmanı diyor. Gelmeseydin buraya sen kendin geldin diyor. <laughs> Tamam mı çocuk haklı olarak tabii. Ondan sonra kız arkasını dönüyor gidiyor. Allah Allah diyor şuna bak ya filan kız çocuk söyleniyor böyle. Yani ne ben mi dedim sana arkadaş olalım diye. <laughs> Geldin tepeme bir de arkadaş olamam seninle diyorsun. Ben olsam ben de bozulurum yani. Ne Allah Allah. Kim, kim söyledi sana gel yanıma diye. Neyse ondan sonra olaylar gelişiyor. Bundan sonrasını anlatamayacağım. Yani anlatmayı çok isterim ama o zaman bir kıymeti kalmaz. Ee, ilgi çekici bir film. Beklentimin çok üzerinde başarılı bir film. Hiç beklemiyordum. Yılını unuttum bak, hiç bakmadım yılına. Ee, Bu bölümde grafik hazırlayacak mıyım bilmiyorum. Alt köşede yazacak mı? Ee, eğer yazarsa orada görürsünüz. Ama Let Me In işte, yani isminden şeyde bulabilirsiniz. İnternette bulabilirsiniz. Seyretmediyseniz buna mutlaka şans vermelisiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Sinema Canavarı'nın bu bölümü de bu kadar. Sizin için her zaman olduğu gibi, yani genelde olduğu gibi dört tane e, film seyrettim ve onları sizinle paylaştım. Arasında seyretmedikleriniz varsa şans verirsiniz. Ee, ve dediğim gibi fikirlerinizi paylaşırsanız e, yorumlar kısmında ben de memnun olurum. Evet, şimdilik e, hoşça kalın. Yeni bölümde görüşmek üzere.